Keşke şifremi unutsaydım ya.
Kanka kolay para seviyoruz ya biz. Atak geliyor değil mi? Orada bir şey yapman lazım.
Evet abi. Bitcoin'de nasıl zengin olabilirim?
Hani düşün yani bak ne yatırdıysa %10'da deliriyor. Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, Binance Türkiye YouTube kanalında ve yeni format, yeni Chaby.
Yeni format.
Chaby ne haber?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Niye geldin?
Sen çağırdın, geldim.
Öyle değil lan, Kore'den niye geldin?
Evet.
<laughs> Doğru söyle. Biz mutluyuz sen buradasın diye. Ben seni çok seviyorum oğlum.
Abi aslında babamın işten gelmiştim buraya.
Oğlum ciddi ciddi anlatmana gerek yok. Geyik yapıyorum. Hoş geldin.
Abi oturma iznim var.
Oğlum iyi ki geldin lan. Ben seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim abi. Ben de seni.
Ve seni seveceğim bir araba getirdim. Sadece benim sıkıntılarım var kanka. Niye biliyor musun?
Ne abi?
Bugün seni bir tık sıkıştıracağım.
Niye?
Ya şimdi Binance Türkiye kanalındayız ya. İlla ki kripto konuşacağız, para konuşacağız, yatırım konuşacağız.
Evet.
E sen şimdi
Sırf uzak doğuluyum diye çağırdınız değil mi beni?
ama uzak değilsin, konu o Chaby. Sen bize bir dış göz olarak bize belki destek verirsin, yönlendirirsin, bir şeyler anlatırsın kanka be. Ben mesela kendime hiç güvenmiyorum finansal olarak.
Ben de çok güvenmiyorum da benim eşim biraz ilgili.
Bu arada videomuzu izleyenlere şuradan kalbimin ortasından seslenmek istiyorum. Ümit Erdim bir konunun içindeyse eli boş gelmez. Ne yapacağım bugün? 25 kişiye 20'şer dolarlık hediyem var.
Gerçekten mi?
Var tabii.
Bana?
Seninkini arabada düşüneceğim kanka. Seninki ayrı. Şimdi bunu nasıl yapacağız biliyor musun?
Nasıl yapacağız?
Videomuz boyunca 4 defa altta kod gelecek. 2 tane kodu videonun içinde ben Ümit olarak canım ne zaman isterse ve aklıma ne gelirse orada vereceğim.
Ha.
Üzgünüm.
Yani diyorsun ki sonuna kadar izle.
Kanka sonu başı ben bilmem. Ben söyleyeyim de ben kodu verdim. Aldın almadın onu bilmiyorum. Bu kodu ne yapacaksınız arkadaşlar? Videonun altında bir formumuz var. O formu dolduracaksınız. Bizim video boyunca verdiğimiz kodları gireceksiniz. 25 kişiye 20'şer dolarlık hediyemiz olacak. Bunu söyleyeyim. Hani şimdi bu videoların devamı gelecek. Hani bir sonraki videoda da olacak. Ben açılışı seninle yapayım dedim ki. Hani herkes rahat etsin. Desinler ki abi Chaby girdiyse biz bu işin içinde olacağız. Senin güven endeksin yüksek çünkü.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Seni herkes seviyor abi.
Tabii. Teşekkür ederim.
O yüzden biraz senden faydalanmaya karar verdim.
Yok abi, sen zaten ben severek seni de izlediğim için uzun zamandır da tanışıyoruz.
Evet.
Olduğum için de çok mutlu olduğum bir kanal. Bir de abi şeyi unuttun. Şimdiden abone olsunlar.
Ben seni denedim kanka. Bakayım bu YouTube işine ne zaman söyleyecek? Chaby abonelik işini ne zaman söyleyecek diye seni denedim, söyledin.
Şimdi abone olun.
Arabaya bakmak ister misin? Sen o sürgülü kapıyı aç, ben bu sürgülü kapıyı açayım hadi.
Nesil,
<laughs> Masalar nasıl?
ben bu hep sizin videolarını izlerken
Ya bak nasıl izlemiş ama nasıl hemen farkındalığını orada bana belli etmeye çalışıyor laf arası.
diz mesafe önemli.
Ha bak başka? Baş boşluğu şu adam.
Diz mesafe, başboşluk iyi.
Evet, Chaby'nin yeni kanalında otomotiv <laughs> videolarıyla arkadaşlar yakında. Kullanmak ister misin?
Abi tabii ki. Çok.
Ha, istiyorsan sen kullan bu arada. Ben çok kullandım.
Ama yani bir Ümit Erdem'in kullanırken arabaya binmek de Hayatımda hiç denemedim bir şey ya.
Arkadaşlar videonun burasına kadar birbirimizi övdük. <laughs> İzlediğiniz için <laughs> teşekkür ediyorum.
Bundan sonra.
Şöyle yapalım kanka, yola çıkacağız ya zaten.
Evet.
Dönüşte ben sana vereceğim, sen de kullan.
Tamam. Okey.
Dönüşte sen kullan.
Okey.
Ben şimdi götürürüm seni, biraz gezdiririm semtte.
Anlaştık. Tamam.
Sana da elim boş gelmedim. Hazır mısın? Yapıyorum.
Nedir?
Annyeonghaseyo. Nasıl?
Merhaba dedim.
Ama yakın arkadaşlar birbirine diyormuş. Öyle değil mi?
Yok ya.
Genel bir merhaba mı?
Genel genel. 안녕 친구.
Ha, samimi olan bu mu?
Evet evet.
Anyon chingu.
안녕 친구.
Anyon. O zaman çıkalım mı ufak ufak? Bagaja bakmak, bagaj testlerim benim meşhur.
Let's go.
İster misin?
Bakalım.
Gel. Gel. Gel Çabicim, gel kardeşim. Vallahi bayılıyorum adama. Çok tatlı herif ya. Chaby'yi bagajda mı götürsek bugün ya?
Tabii.
Kanka bagaj be. Ha?
Abi ev gibi.
Geçme. Hiç bagaj testi yaptın mı benim gibi?
Bu acaba
Geç yap bakayım, bir dene bakayım. Ümit Erdim taklidi yap hadi.
İyi.
Sen güzel oldun ama.
Yatılır. Bu arada bu böyle karavan gibi de kullanılabilir değil mi abi?
Kanka bu her eve lazım ya.
Evet ya.
Fonksiyonel bir araç yani.
Yatıracaksın burada.
Nasıl yani?
Yatıracaksın derken koltukları.
Ne diyor lan bu? <laughs> Chaby.
Arkadaşlar şu an marka kanalında değil miyiz? Bunu böyle...
Ay Chaby, biz seni böyle bilmiyorduk kardeşim ya. Yüzüne mi kapatsan bagajı acaba?
Estağfurullah abi.
Neyse haberleşiriz. Arayacağım ben seni kanka.
Görüşürüz abi.
Sağ ol, sağ ol.
Arka koltuğu yatıracaksın.
Düzeltti tamam. Gel kardeşim. Gel seni sıkıştırmayayım. Hadi gel yola çıkalım. Arkadaşlar yola çıkalım. Kodları, şifreleri takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi aklıma ne eserse videonun içinde 2 tane onu vereceğim.
Bir de videoya beğene basın da.
Hadi.
Gibi.
Annyeonghaseyo.
Mesela sen hala abi arabayı park ederken aynaya bakarak park edenlerden misin? Benim babam da yapamıyor abi. Kameraya bakamıyor.
Yok kanka. Yok kanka.
Ya o tek öyle alıştığınız için değil mi?
Olmuyor.
Öyle öğrendiğiniz için.
Onun açısını tutturamıyorum ben. İlla aynaya <laughs> biraz şey eski kafa kaldık ama.
Ben mesela hani ilk araba öğrendiğimde kamerayla öğrendiğim için aynaya bakarak park etme alışkanlığım yok.
Hı hı.
Eski arabaya denk geldi mi bir panik oluyorum.
Tabii senin normalin o çünkü artık aynen.
Aynen aynen.
Herkes kendi normalini yaşamak istiyor ya.
Babam asla bakmıyor yani. Bak diyorum ya arkaya falan yok.
Kanka peki bir şey diyeceğim. Sen bunu yüz binlerce kere konuştun.
Evet.
Onun için aynı şeyi konuşmayacağım. Sadece başka bir şey sormak istiyorum.
Aha.
Kendimden yola çıkarak şöyle düşünüyorum ben. Şimdi mesela birisi için şehir değiştirmek, ülke değiştirmek zor bir şey. Sen geldin. Peki bundan sonrası için planın var mı merak. Ben Türkiye'de ne yapıyorsun, nasıl geldiğini sormuyorum.
Anladım anladım.
Senin bundan sonrasına planın var mı mesela?
Yani abi ben mesela Kore'ye gittim de acayip darlanıyorum.
Hmm.
Bu gerçekten yani çevremdeki mesela kuzenlerim, arkadaşlarım, Kore'de olan arkadaşlarım da soruyor.
Tamam. Aha.
Hani Kore'yi özledim mi falan. Enteresan şekilde gittiğimde abi bir bunalma geliyor bana.
Böyle 2 hafta sonra hemen kaçıp geri dönüyorsun.
Hemen kaçayım da yani bir lahmacun gömeyim oluyorum yani.
Ha. Güzel, güzel.
Tabii tabii. Yani bir Çiğ köfte çekiyor canım falan gibi.
Tabii.
Orada olmayan. Muğlama çekti ya geçen en son gittiğimde, böyle bir şey var mı?
Seninki nasıl bir can oğlum?
Abi bir de yani senede hayatımda iki kere falan yiyorumdur yani muğlamayı.
Muhlama.
Canım muğlama çekti, ekmeğe bandırayım yiyeyim falan oldum.
Peki bir şey diyeceğim. Burada sen sonuçta influencerlık yapıyorsun, reklam yapıyorsun ya da işte bir şekilde tırnak içinde daha şatafatlı işlerdeyiz ya biz, daha dışa dönük işler yapıyoruz.
Evet evet. Evet evet. Evet evet evet.
Burada da para kazanıyorsun.
Evet.
Mutlusun.
Evet.
Senin peki şimdi hali hazırda bir Chaby'nin bir karakteri var, bir alışkanlığı var.
Evet.
Ama ülkeye adapte de oldun. Peki yönetebiliyor musun abi? Parayla ilişkin nasıl mesela?
Abi yani ben şimdi benim dönemimdeki 92'liyim abi. Benim dönemimde, üniversite dönemimde çok fazla böyle ekonomi, yatırım düşünen arkadaşlarım yoktu bizim yaşlarımızda.
Hı hı. Tabii.
Şu an çok fazla gençler de düşünüyor, ediyor falan. O dönemde hiç parayla, ekonomiyle, yani ben vadeli hesap ne olduğunu bilmiyordum abi.
Bir fikrin yok. Aynen. Benim de bu arada ben de çok geç öğrendim onu.
O, gerçekten.
Evet, çok geç öğrendim.
Ben kredi kart da kullanmıyordum.
Evet.
Hiç böyle bir parayla kredi çekmek ne bilmiyordum. Evlenirken de biz yani Gülce'yle daha doğrusu ilişkimize, eşimle ilişkimize başlarken o dönem abi Bitcoin'ler falan konuşulmaya başladı.
Hı hı. Tamam.
O dönemde işte ben böyle yavaş yavaş şeylerle ilgileniyordum. Ya parayı nasıl idare edebilirim? Bir de bu iş ne kadar uzun sürecek bizim için çok önemli ya abi ki.
Hı. Evet. Evet. Sabit bir gelir yok. Tarih belli bir tarihte maaş yatmıyor.
Aynen.
Hani kendi düzensizliği içinde bir düzen oluşturmaya çalışıyorsun.
%100 abi. O yüzden abi yatırım hakkında merak etmeye başlamıştım ki tam eşim de işte o zamanlar o da yatırıma merak sarmaya başladı.
Hı hı.
Sonra işte bazı abilerimizden, ablalarımızdan tavsiye aldık ekonomiden anlayan işte %20'yi altına yatırmak, işte %20'sini dövize yatırmak ve <laughs> valla bana öyle dendi.
Hı hı. Öyle mi? Dur öğreneyim lan. Ben hiç bunları bilmiyorum.
Ondan sonra <laughs> işte kalanları nakitte tut, bir de o zamanlar borsa diyorlardı bana.
Anlat bakayım biraz ya. <laughs> Tamam, evet.
Ben de yani borsa çok fazla boomer geliyordu hep böyle hani anlarsın ya abi 26 yaşındaydım bilmem 27 yaşında falan.
Ha. Ha, aynen. Ne borsası ya falan diyor.
Abi borsa yaşlı mıyım ben ya falan. O zamanlar işte kripto, bitcoin falan konuşmaya başlayınca aslında ben Binance Türkiye hesabımı açmıştım. O zaman Binance Türkiye yoktu galiba.
Tabii bu 2018-19 falandır kabaca.
Değil mi? İlk Binance'la zaten hesabı açmıştım.
Evet.
Sonra bazı yatırımlarımı yaptım. İşte Bitcoin'e, Ethereum'a.
Sen hızlıymışsın.
Abi
Anlatma. Dökül dökül Chaby dökül.
ama şöyle diyeyim yani sen de eğer kriptoyla biraz ilgilendiysen abi ki izleyiciler de çok ilgilendiler. Abi bu tutmak imkansız. Yani %10 arttı diyelim ki ben nasıl tutayım abi onu? Yani anladın mı onu?
Atak geliyor değil mi? Orada bir şey yapman lazım yani.
Evet abi. Yani sen %10 kazanmışsın.
Tabii.
Orada rakamını görüyorsun. Tabii ki çekersin yani.
Artık ne yatırdıysa.
<laughs> Hayır hayır.
Hani düşün yani bak ne yatırdıysa %10'da deliriyor. Hani öyle bir hesap var ortada. Bunu çaktırmayın onu.
Hayır hayır.
Ha.
Vizyonsuzluktan yani. Gerçekten vizyonsuzluktan yani. Abi 1.000 lira yatırıyorsun işte o zamanlar ama böyle para kazanıldığını bilmiyorsun ki.
Tabii. Aynen.
Bir de çok genç olduğumuz için yeni yeni bir de piyasa konuşuluyordu falan filan. O dönemde abi Kar edip hemen çıktık.
Hmm.
Çıkmaz olaydık.
Sonra pişman oldun.
Herkesin olduğu bir şey. Keşke şifremi unutsaydım ya Binance'ın.
Aynen. O hikayeler var değil mi bir de?
Abi hepimizde vardır bence.
Unutuyor ve içinden milyon dolarlar çıkıyor filan.
Üf. Arada böyle şey bakıyorum. Yani cüzdanıma bakıyorum. Ulan unuttuğum bir şey vardır mutlaka falan filan.
Ha.
Sonra oradan çıktıktan sonra biraz daha altcoin'lere şeye sardım ki çok tehlikeli dönemiydi o zamanlar.
Hmm. Hmm.
Çok fazla bilgi de yok o dönem. Hani konuşulan şey şu an forumlarda insanların komüniteleri var. Hani konuşabiliyorsun, danışabiliyorsun, milletle bir alışveriş yapabiliyorsun.
Hmm. Kanka orada hemen araya gireyim. Bence şöyle olması lazım. Şimdi bak forum var.
Hı hı.
Community var. Evet. Ama orayı da doğru analiz edip mesela bilgiyi doğru toplamak lazım. Yani tutup biri geldi yanına abi şunu yap bunu yap bunu yap hadi görüşürüz mesela o çok tehlikeli abi.
Çok tehlikeli abi.
Yani günün sonunda kendin yapman lazım bunu. Yani çünkü para senin, karar senin, uygulama senin.
%100.
Ha cüzdan senin yani.
YTD abi.
Onun için hani kanka şunu şurada sen hallet onu falan o işlere girilmemesi lazım abi.
Aynen öyle.
Okey bilgiyi toplayalım ama ihtiyacımız kadarını kullanalım lütfen yani.
%100 ya. Abi bir de şöyle bir şey, piyango gibi düşünmemek lazım bunu insanların düşüncesinde.
Biraz mantık o abi.
Abi yatırım ya adı üstünde.
Kanka kolay para seviyoruz ya biz. Ya hep böyle abi koyalım.
Hepimiz seviyoruz. Evet abi.
Şimdi sen de seviyorsun. Hemen koyayım %10'la exit yapayım. <laughs> Ya Chaby ulan bu kadar bozulmasaydın burada be kanka.
Falan yani.
Sen bize bir şeyler öğretseydin ya. Peki yaptığın en saçma yatırım ne bugüne kadar?
Ama
Coin olarak değil, genel olarak yaptığın en saçma yatırım ne?
yaptığım en saçma yatırım. İşte yine o dönemler. Abi böyle günde coin yine ama saçma derken günde %60 falan böyle daha böyle çıkalı 3 hafta olmuş yani.
Tamam. Peki olsun.
Bu çok yükselecek diye yalandan böyle meme coinler, o zamanlar yeni yeni şeyler.
Chaby'nin her şeyi denediği dönem arkadaşlar.
Abi evet ya ama <laughs> Allah'tan yani çok fazla denemedim ama abi oradaki o saçma sapan gaza gelip böyle 80 tane altcoin'lere yatırım yapıp ulan bir gün oradan kurtulur hesabı ama işte olmuyor öyle.
<laughs> Neyse Allah'tan sonradan aydınlanmışsın. Kod vereceğim demiştim izleyenler için hediyelerim.
Hı hı. Evet.
Bir tanesini mesela şu anda mesela kodumuz şu anda 407.
<laughs> Böyle kafana göre veriyor musun?
Ha aynen. <laughs> Mesela ilkokuldaki okul numaram çünkü.
<laughs> Çok iyi.
Şu an içimden o geldi. 407. Kodumuz 407.
Hadi bakalım.
<laughs> Aynen.
Ha bu arada bende spoiler var ama şu an.
Niye?
Ben mesela bu kodu izlemeden de yapabiliyorum. Ben önden öğrendim ya yayınlanmadan önce.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Chaby çok hızlı adapte olduğu için yatırım işine de şu an.
Ya da
Peki Wagmi ne demek biliyor musun?
ne demek?
Wagmi.
Wagyu ne demek ya? Japonca, Japonların steak wagyu.
Pardon, pardon.
<laughs> Wagyu et değil mi oğlum? Bir et çeşidi.
Evet, o steak diyecektim ben de.
Tamam. Ama Wagyu çok güzel et değil mi?
Çok güzel abi.
Oğlum ben ilk defa geçen sene yedim bak, bu yaşıma kadar hiç tanışmamıştım. Şimdi nereden aklımıza getirdin şu an?
Ağzımda eriyor abi.
Mesela bütün konu dağıldı mesela.
Abi Wagmi, ha Wagmi. Wagmi ne ya?
Wagmi kriptoda bir terim işte. Sen bilemedin şu an bunu. O yüzden seni cezalandırmak zorundayım.
Bilmiyorum. Şey var mı? Telefon jokeri. Eşime sorayım.
Yok. Yok. Herhangi bir joker yok. Sana öylesine ceza vermem lazım. Ceza uydurmam lazım şu an. Mesela sen o zaman bize Korece şu an şeyde Wagmi'yi bilmediğim için çok üzgünüm. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir de mesela. <laughs>
와그미를 모르기 때문에 정말 죄송합니다. 투자는 혼자 사는 겁니다.
Tamam, çok teşekkür ederiz cezayı karşıladığın için. Kanka peki normal kendi yaptığın işte, şimdi az önce en saçma yatırımını sordum ya.
Anladım anladım. Hı hı. Evet.
Mesela kendi yaptığın işte mesela en saçma gelen teklif ne? Marka ismi verme zorunda değilsin ama mesela atıyorum ne gariplik oldu mesela en fazla?
Abi bir dizi teklif gelmişti bana.
Tamam.
Ve dedi ki çok tatlı çok komik bir hikaye dedi.
Peki.
Ben de 3 bölüm falan oynuyorum. Yani devamı gelirse işte devam edelim gibi bir şey. Abi senaryo bir geldi. Heyecanlıyım falan. İlk defa bir de oyunculuk falan deneyeceğim. Abi senaryoda ilk birinci bir bölümlük bir şey attılar. Senaryonun ilk başlarında Çin kıyafetiyle Bruce Lee. <laughs>
Ne? Neden?
Sonra abi bilmiyorum nedeni yok bu arada. Ben bayağı Taksim'de bir Bruce Lee ile <laughs> başlıyor sahne.
Yok, tamam.
Sadece kendim okuyorum bu arada. Abi sonra galiba Özbek restoranında çalışan bir garsonum da ve işte ninjayım falan filan ama içinde Kore yok, tamam mı?
Hı hı.
Ya bir uzak doğuluya ne kadar şakayı yapabiliyorsak hepsini bir yerde yapıştırmışlar. Düşündüm yani komik de değildi. Ve dedim ki yani bu bir nevi <laughs> bana yapılan bir ırkçılık mı acaba diye de algıladım.
Mesela değil mi?
O yüzden de o işi kabul etmemiştim.
Peki kanka sence Google'da en çok arama yapılan kripto sorusu ne olabilir?
Evet.
Hiç düşündün mü bunu? Ne soruluyordur sence en çok?
Bitcoin ne kadar?
Değil, yaklaştın ama.
Kriptoda en çok soru... Bitcoin'de nasıl zengin olabilirim falan mı?
Yani mantıklı bir şey söylüyorsun ama o da değil.
<laughs> Hepsi bu arada yazdığım şeyler yani Google'da.
Kanka işte bu sorduğun sorulardan mantık yürüt, en başına gel konunun.
Öyle ipucu vereyim sana.
Bitcoin nedir?
Yok, Bitcoin nasıl alınır?
Nasıl alınır?
Aynen. En çok bu soruluyormuş biliyor musun?
Ha. Eskiden zordu abi çünkü.
Tabii.
Yani sanal para almak diye bir olay sanki böyle mühendislik gerektiriyormuş gibi algılanıyordu.
Aynen. Evet. Ben bu arada hala çok acayip bir şey değilim.
Hmm.
Becerikli ve şey değilim. Hani sen kendini gömüyorsun, Z kuşağını anlatamıyorsun diye. Ben ne yapacağım kanka? 40 yaşındayım. Hadi bana anlat şimdi mesela.
Yok abi sen hiç.
Zorlanıyorum oğlum.
Tabii.
Vallahi zorlanıyorum.
Ama mesela hani Binance Türkiye'nin interface'i mi denilir? Kullanıcı o şeyi çok abi.
Ya şöyle şöyle international konuklarım oluyor ya.
Ama
İçim eriyor ya. Şu an eridim ya.
ne deniyor ona? Kullanıcı kılavuzu çok kolay ve herkesin kullanabileceği bir şeyde, görünüşte olduğu için Binance özellikle.
Evet. Ha, uygulama kolay, arayüz kolay, kullanımı kolay bir site. Evet, o anlamda benim <laughs>
Yes. Senin gibi amcalarda <laughs> şaka yaptım.
gibi analitik amcalar aslında böyle 5 dakikasını ayırsa çözer değil mi hemen?
Sen var mı abi kripto yatırımı?
Kanka ben şimdi o zaman madem sen bana sordun, burası biraz itiraf niteliğinde olsun.
Lütfen.
Şimdi ben çok anlamıyorum. Biliyorsun ki bir arkadaşa sorulur bu.
Tabii tabii tabii.
Çünkü bunu yapan bir arkadaş kesin vardır.
<laughs> Ya seni batırır ya da.
Ha, ben de Anıl'a sorduk o zaman sağ olsun. Kanka dedi şöyle dedi, aldık dedi şunu bak şunu oradan oraya dedi cüzdan falan. Peki dedim, hiç şey yapmadım. Kanka dedim sen al bunu. Tamam ben çünkü hani ne yapıyorsan yap mesela dünyanın en yanlış hareketi.
Tabii.
Hani az önce anlattığımız hikayeye emsal ben kendimden örnek vermiş olayım. Yani sen onu yap, bunu yap ya da şunu, böyle bir şey yok abi.
Evet.
Kendin araştıracaksın, bakacaksın. Kendi kesene göre ne yapmak istiyorsan yapacaksın. Ben mesela orada benim hiç zaten 3-5 bir şey koymuştuk.
Ben bu arada
Bitti. Yani mesela hatalar silsilesi yani. <laughs> Hani.
abi bu arada benim o 80 tane altcoin dedim ya.
Aha.
Hepsi arkadaşlarımın tavsiyesi.
Oğlum 80 rakamını atmamış mıydın sen?
Ya ya 80 değil ama işte hadi 40-50 var ya.
Gerçekten 80 var. 70. Gene çok.
Hakikaten var. Ya o zamanlar çok vardı abi altcoin.
Oğlum çok.
Ya ben bir tane tutarsa sıyırdık yani. Datça'da ev aldım, emekli oldum sandım. Ama yani kriptoda özellikle timing, zamanlama gerçekten önemli ve sabır. Ve aynı zamanda da bütün varlığını yatırmamak ve dediğin gibi abi çevreden bir şey duyup da dedikodu diye hop diye gaza gelmemek.
Tabii aynen. Kanka Korece peki kripto varlık ne demek? Bu kelime nasıl söyleniyor?
Kripto varlık.
Evet.
Abi biz de kripto kripto diyoruz.
Tamam bizde garip kelimeler mesela varlık. <laughs>
Yani aslında kriptoya
Telaffuz farkın var. Mesela Bitcoin'i nasıl söylüyorsun sen?
Bitcoin.
Ney?
Bitcoin.
Tabii.
Bir daha söyle bakayım.
Bit, Bitcoin,
Ha bir tık. Bir tık coin alalım gibi yani. Kanka bir tık coin alalım ya.
Bitcoin,
Az ama az bir şey alalım yani. Kesemize uygun.
YTD.
Ha, <laughs> şey ne?
Ethereum mesela abi.
O nasıl söyleniyor?
Ethereum.
Bence çok ahenkli ve güzel bir diliniz var sizin de.
Allah Allah. Ya bu arada bazı insanlar gerçekten yani şeyi sanıyor ya insanlar uzak doğu dili deyince özellikle o o falan.
Bana? Yok be, o Japonlarda mı var o iş biraz? Haytuyt işi kimde var?
Japon'da.
O tarafta mı fazla?
Aynen.
Tamam.
Ya Korece biraz daha melodik insanlara gelen.
İşte evet, güzel geliyor bana mesela.
Evet. Mesela Binance'da Binance.
Ha, sonunda bir ahenk var onun.
Evet. Yani biz de abi I, I, o sesli harfle bitmeyen şeye sesli harf koyuyoruz abi.
Ha okey, şimdi anladım.
Mesela Bitcoin ya, Bitcoin gibi.
Okey, peki Ümit desen Ümit'in de sonuna bir şey eklemek durumunda.
Ümit.
Allah Allah.
Tabii. Ki bizde Ü sesi yok. O yüzden Vimit. Vimit.
Vimit. Vimit.
Evet, Vimit.
Vimit. Hızlı mı söylemem lazım?
Evet. Yo, hayır.
Vimit.
O sonunda Ümit diye bitiyor ya.
Aha.
Orada I eklemen lazım abi.
Vimit.
Aynen.
Vimit.
안녕하세요.
Anios, anios.
안녕하세요.
Aniaseo. Ha.
제 이름은
Şey? Çeyrımın Ümiti.
Ümit'im입니다.
Aniaseo. Çeyrımın Ümiti indiba.
입니다.
İmnida.
Sen şimdi bana niye güvendin? Ben belki başka bir şey dedirttim.
Olabilir ama seni seviyorum. Bir kere teslim olduk. Yapacak bir şey yok. Seni sorgulamıyoruz yani.
O yüzden Binance Türkiye'ye güvenin. Falan.
Ha ben <laughs> tamam.
<laughs> Alakasız.
Ama yok, doğru bir yere işaret ettin. Çünkü sonuçta bir arayüzden bahsettik ya, o uygulamanın yani abi tek başına araştıracaksın.
Evet.
Güvenli bir şekilde yapacağım. Bu işin özü bu kadar.
Gerçekten öyle.
Gaza gelmemek burada en büyük referans ki ben kariyerine var mısın Arif olarak başlamış biri olarak hani bunu söylüyorum. Gaza gelmeyin. Kendi kendinize halledin. Bir de bu arada tabii ben Wagmine diye sordum az önce Chaby'ye. Kendim de ne olduğunu söylemedim.
Bilmiyorum.
O yüzden bu işte size düştü. Bilenler yorumlara yazsın. Wagmi'yi bence altta açıklayalım.
Bunu da dediğine göre bir de aynı zamanda da kod vereyim mi abi?
Ha, ikinci kodu sen ver.
Vereyim mi?
Ver kanka.
İkinci kodumu veriyorum.
Ver.
1, 2, 3.
Vallahi şeytanın aklına gelmez ya. Chaby harbiden var ya benim kanka oğlum şoka girdim şu an ya.
Abi. <laughs>
Video bitti biliyor musun? Sağa çekip ineceğim.
Şimdi sana son iki tane bir soru soracağım.
Lütfen.
Biraz seni gıdıklamam lazım. Çünkü niye biliyor musun? Mesela yatırım yatırım konuşuyoruz ya. Hiç kimseye itiraf etmediğin ama gizli bir yatırımın var mı? Bundan bahset bize. Geçmişte de yapmış olabilirsin. Şu an mevcutu söylemek zorunda değilsin ama bununla ilgili böyle hani kimseyle paylaşmadığın, kendi kendine yaptığın.
Abi aslında şöyle, düğün yaptık 2 sene önce.
Tamam. Düğün bir yatırım olarak mı?
Yani neden olmasın? Ve abi düğünde gerçekten o altınlar hiç harcamadık. Bu 3 ay önce ev aldık.
Tamam.
Oturduğumuz evi alabildik sonunda.
Tamam.
Ve abi bu o altınları tabii bozarak da bazı nakite çevirip onundan da destek aldık.
Tamam.
Yani aslında bir nevi düğün
Kripto hareketi yaptık mı arada?
var var. Tabii, tabii ki de var.
Minik minik havuz yaptın.
Tabii yani %15 gibi şu an bir hala Binance Türkiye'de var.
Ha o ha okey süper tamam.
Benim var. Orada hep o gömülü kalacak bazı şeyler var. O yüzden abi altın her zaman bence dünyada bitmeyecek.
Evet.
Altın bitecek gerçi de. Bitcoin de bitecek gerçi. Ya bitecek derken artık hepsi kazmış olacaklar ya.
Biter mi ki ya? O biten bir şey mi? Ben hiç bilmiyorum konuyu.
Benim bildiğim Bitcoin'in sınırlı şeyi var.
Ha evet, o sınır hikayesini biliyorum ama hani henüz yakın zamanda bitmez herhalde ya.
Tabii. Aynen.
Biter mi ya?
Ya yine miningler devam ediyordur falan filan ama ya bence değerin hiç düşmeyeceği bir olay ya YT'de tabii ki ama değerin düşmeyecek bir olay gibi geliyor bana.
Ha. Hmm.
Altın da öyle. Düşük rakamla da en azından bunu alışkanlık haline getirmek, yani yatırımla ilgili biraz daha ilgi duymak her zaman bizim için kâr bir şey.
Hı hı.
Ben genç mesela arkadaşlarıma ki biz de genciz ama daha da yeni yeni şimdi reşit olan ya da işte para ilk defa kazanan insanlara verdiğim tavsiyelerden biri.
Hı hı.
Abi ilgilenin ya.
Madem konuyu kendin açtın o zaman bu soruyu hak ettin şu anda.
Ne abi?
Böyle yapıp da pişman olduğun bir tavsiye oldu mu? Hani bir arkadaşını yaktın mı hiç? Doğru söyle bak. Düşün, sakin karar ver. Böyle bir pişmanlığın varsa bunu bize anlat şu anda.
Bu
Birine bir yara verdin mi? Kısaca bunu <laughs> sorayım yani.
ya kendim yaralanırken <laughs> yanlışlıkla yakın arkadaşlarımı da o kuyuya soktum oldu tabii ki.
Başkalarını da.
O da kriptoyla oldu.
Tamam.
Ama zaten ilk zamanlar.
Tamam. En başta anlattığım şey işte bu tuzağa düşmeyin, başkasını da düşürmeyin.
O yüzden aynen.
Yapmayın arkadaşlar.
Abi dediğin şeyi çok doğru diyorum ya.
Evet.
Kendin araştırıyor mesela.
Tabii.
Tabii.
Biz bak videolarda diyoruz ki insanlar bize araba soruyor doğal olarak. Abi ben de diyorum ki ben sana araba tavsiye edemem.
Aynen.
Birine araba tavsiye etmen için gerçekten tanıyor olman lazım onu.
%100.
Abi bu adam yılda kaç kilometre yapıyor? İşiyle evi arasındaki mesafe ne? İşte evli mi, çoluğu çocuğu var mı? Ya da bekarsa nasıl bir seyahat programı var yıl içinde? Hiçbirini bilmiyorsun abi.
Aynen öyle.
Abi o mu iyi, bu mu iyi? Oğlum şimdi sana göre o iyi, Chaby'ye göre öbür araba daha mükemmel olabilir.
<laughs>
Herifin bagaja ihtiyacı vardır mesela.
%100.
Hani onun için hep kaçındığımız konular. Aslında benziyor. Kripto da öyle yani. Abi ben senin hesabını bilmiyorum ya da sana 3 ay sonra bir para lazımdır.
Evet evet.
Sen 3 ay bunu değerlendirmek istiyorsun. Abi ben sana öyle bir plan çizerim ki 2 sene dokunmaman gerekir. Attım yani. Onun için hep tuzaklı bir iş yani.
%100.
O yüzden bireysel biraz takılıp kendi filtrelerinizden geçirmeniz lazım bilgileri. Olayın özü bu kadar. Basit yani.
Aşırı güzel nokta abi. Yani her insana göre farklı çalışan bir sistem.
Evet.
Yatırımlar yani ya da işte araba almak da gerçekten birbirine benziyormuş, size anlatırken fark ettim.
Aynen.
Yani o yatırımı kendin araştırmazsan, Googling yapmazsan, ne bileyim yani etraftaki insanlara tabii ki soracaksın.
Tabii. Tabii.
Ve haber takip etmek bence çok önemli yatırımda özellikle.
Aynen.
Haber
Verileri düzgün işlemeniz lazım. Toplayacaksın haberi, bilgiyi, arkadaşını. En son kendin atışını yapacaksın. Ama hep kendin karar vermen lazım.
%100.
Chaby vallahi kanka teşekkür ederim. Güzel, keyifli bir sohbetti.
Abi ben teşekkür ederim.
Seninle bir
Bu araba alınır mı abi?
kodları yazdınız. Formu dolduruyorsunuz aşağıdan. WAGMI meselesini lütfen yorumlarda bize destek olun, yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Binance Türkiye'ye ve tabii ki asıl starımız, misafirimiz Chaby'ye teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah abi.
Keyifli bir sohbetti.
Binance Türkiye her zaman yani zaten bu işlerle ilgilenmesen de mutlaka duymuşsunuzdur.
Aynen. Aynen.
Az önce sordum bu arada markaya da. Bayağı dünyada birinci abi. Çok açık farkla.
Tabii tabii. Aynen öyle canım. Yani ben bak doğru dürüst işten anlamıyorum.
Zaten Binance'ı bilmeyen yoktur.
Ben de bile yüklü kanka yani.
Ya ama böyle diyen gizli kripto zenginleri çok gördüm abi.
Çok teşekkür ederiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Chaby ile ben ayrı konuşacağım. Haberleşeceğiz. Sağ ol.
Ben en azından Bitcoin bir hesabımı sana yollayayım WhatsApp'tan.
Yok yok. Şey yapmaya arayacağım ben seni, haberleşiriz. Al şunu dinlen. Uzun yol geldin. Dinlen.
Bunu alabiliyor muyum ya?
Dinlen dinlen. Sen uyu kanka, ben seni gelince kaldırırım.
İçinde.
Kaz kanka içine. İçinde koy. <laughs> Bitcoin var içinde. Kaz içinde.
Of.
Bitti.
Evet abi.
Tamamız. Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Emeğinize sağlık.
Ağzına sağlık. Gayet iyi.
Çok keyifli aktı ya.